Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, mutfağımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere efsane bir lezzet yapacağız. Lahmacun yapacağız hep birlikte. Evde nasıl lahmacun yapılır, nasıl güzel olur onu göstereceğiz inşallah. Görüyorsunuz lahmacunumuz gayet güzel ve yumuşacık oldu. Evet. Sizler de bu efsane lezzeti yapmak isterseniz, denemek isterseniz kanalımıza girip bakabilirsiniz. Şimdi bu efsane lezzeti hep birlikte yapmaya başlıyoruz. Hamurumuza geçiyoruz arkadaşlar. Malzemelerimize geçiyoruz. 5 su bardağı ılık suyumuzu kabımıza koyduk. Tuzumuz, şekerimiz, mayamız hazır. Şimdi yapımına başlıyoruz hep birlikte. Şekerimizi ilave ediyoruz. 1 çay kaşığı şekerimizi koyduk. 1 paket kuru mayamızı ilave ettik. Yaş mayanız varsa yaş maya da olur. Hiç fark etmez. Şimdi güzelce şekerimizi, mayamızı, suyumuzu karıştıralım. Daha sonra un koyma aşamasını sizlere göstereceğim. Güzelce karıştırdık sıvı karışımlarımızı. Şimdi 1 su bardağı suyumuzu ilave ettik. 200 milim arkadaşlar. İkinci su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Şimdi tuzumuz ne kadar anne? Tuzumuzu bilmiyorum ne kadar olduğunu.
Çorba kaşığı tuzumuz.
Muhtemelen evet 1 çorba kaşığı. 5 su bardağı ılık suyumuzu, mayamızı, tuzumuzu, şekerimizi güzelce karıştırdık. Sonra tuzumuzu ilave ettik. 3. su bardak unumuzu da ilave ettik. Bardak ölçülerimiz aynı arkadaşlar. Hep sürekli gösteriyorum zaten. 200 milim bardak ölçümüz var. Şimdi annem güzelce lahmacun hamurumuzu yapsın. Daha sonra iç malzemelerini de yine birlikte hazırlayacağız sizlerle birlikte. Dışarıdan almaya son diyoruz. Evde yapmaya devam diyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Her şeyi elimizde yapıyoruz. Aşama aşama sizlere hepsini göstereceğim. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. 13 su bardağı un koyduk. 5 su bardağı suyu. Görüyorsunuz gayet güzel oldu hamurumuz. Yumuşak mı anne hamurumuz, nasıl kıvamı?
Kıvamı böyle ele yapışmayacak şekile gelene kadar. Böyle olacak. Ne çok yumuşak olacak. Oklavayla açacağımız için yumuşak çok olmayacak. Gördüğünüz gibi hiç şeysiz, ele yapışmıyor. Bu halde olacak kıvamı.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte lahmacun yapacağız biliyorsunuz. Evde yapmaya devam, hazır almaya son diyoruz.
Şimdi hamurumuzu 40 dakika dinlendireceğiz.
Hamurumuz dinlenirken arkadaşlar biz de sizlerle birlikte iç harcımızı hazırlayacağız. Hamurumuz dinlensin. Şimdi biz de iç harcımızı hazırlamaya geçelim. Evet, hamurumuzu mayalamıştık. Şimdi iç harcımızı hazırlayacağız. Burada yarım kilo kadar kıymamız hazır. 4 tane orta boy soğanımız. Burada baharatlarımız. 2 tane domatesimiz ve bir tutam maydanozumuz hazır. Şimdi bunları güzelce robottan geçirelim. En son karıştırma aşamasında sizlere tekrardan göstereceğim. Malzemelerimizi ince ince kıydık arkadaşlar. Soğanımızı etimizin üzerine koyduk. Soğanımız, maydanozumuz, 2 tane domatesimiz, bir tane de biber doğradık arkadaşlar. Şimdi 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biberimiz, 2 tatlı kaşığı kırmızı pul biberimiz, 1,5 tatlı kaşığı tuzumuz, 1 tatlı kaşığı isotumuz, 1 tatlı kaşığı da karabiberimiz var. Şimdi bunları da ilave ediyorum. Annem güzelce şimdi malzemelerimizi karıştıracak anne. Evet. Lahmacunumuzun iç harcını hazırlıyoruz hep birlikte. Annem güzelce karıştıracak.
Böyle elimle yapıyorum ki birbirine güzel şey etsin, karışsın diye.
Evet arkadaşlar, annem güzelce karıştırsın. En sonraki aşamasını sizlere tekrardan göstereceğim. İç harcımızı karıştırıyoruz. Bu aşamada birazcık sıvı yağ ilave edeceğiz harcımıza. Evet, annem ekledi. Göz kararı. Yarım çay bardağından biraz daha az koyduğumuz sıvı yağ. İç harcımızı hazırladık arkadaşlar. Siz evinizin kişi sayısına göre baharatlarınızı, etini artırabilir veyahut da çoğaltabilirsiniz. Bizim iç harcımız böyle. Şimdi buzdolabında 10 dakika kadar dinlenecek. Biz de o arada hep birlikte bezelerimizi tutacağız sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, soframızı serdik. Üzerine unumuzu serdik. Şimdi mayamızı görüyorsunuz. Gayet güzel oldu. Güzelce kabardı hamurumuz. 40 dakika kadar dinlendirdik. İç harcımızı da yaptık. Buzdolabına koyduk. O da dinleniyor. Şimdi bezelerimizi hep birlikte hazırlayalım. Hamurumuz gayet kabarcık kabarcık oldu arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi annem size nasıl olacağını gösterecek bezelerimizin. Ne büyük ne küçük.
Evet, böyle böyle bezelerimizi yapacağız.
Böyle. Evet arkadaşlar, annem bezeleri tutsun. Yine size tekrardan göstereceğim. Arkadaşlar bezelerimiz hazır. Gördüğünüz üzere biz biraz büyükçe yaptık bezelerimizi. Şimdi annem açıyor. İlk gösterdiğimiz gibi değil arkadaşlar bezelerimiz. O biraz küçük olmuş. Sonra annem bu şekilde yapmayı tercih etti. Şöyle göstereyim sizlere de. İç harcımız arkadaşlar 10 dakika dinlendirdikten sonra annem biraz su ilave etti.
Yumuşak olması için, dolapta durduğu için birazcık şey etti. Ben yarım su bardağından az fazlaca su ilave ettim.
Yumuşak olsun lahmacunlarımız diye. Annem açsın hamurumuzu, iç harcını koyarken size tekrardan göstereceğim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz annem büyük büyük açıyor, fırında pişiriyoruz arkadaşlar lahmacunlarımızı. Gayet güzelce açtık daire şeklinde lahmacunlarımızı.
Bizim lahmacunlarımız biraz büyük oluyor. Kalabalık olduğumuz için küçük küçük
Evet, tepsimizin boyu kadar açtık lahmacunlarımızı. Şimdi iç harcımızı koyacağız. Gayet güzel, pratik. Hem vakit geçiyor arkadaşlar, hem elimizde yapıyoruz. İçimize siniyor, nasıl olduğunu görüyoruz. Şimdi pişireceğiz birazdan da. İç harcımızı güzelce serdik. Gayet güzel oluyor. Dışarıdan almayı tercih etmedik. Annem elinde yapıyor bugün. Gayet de güzel oluyor. Sizlere de nasıl yaptığımızı göstermek istedim. Mutlaka deneyin. Çok güzel oluyor.
Pandemi dönemindeyiz.
Evet.
Kim nasıl yaptığını bilemiyoruz dışarıda. Evde kendin bildiğin gibi yapması güzel. Hem vakit geçiyor hem ne yaptığını biliyorsun. Muhteşem. Bizim birazcık lahmacunlarımız büyük oldu ama bugün büyük yapmayı tercih ettim ben. Küçükler de güzel oluyor. Miniler de güzel oluyor. Normal fırın lahmacunu gibi gördüğünüz gibi çok da güzel.
Eskilerimizin bir lafı vardı, hatırlıyor musun? Elinle tuttuğunu tutar olmaz mı ne? Sen geç daha iyi bilirsin de şimdi aklım.
Kendi elin yaptığını tutar olmaz derlerdi büyüklerimiz.
Evet. O yüzden arkadaşlar hazır almaya son, evde yapmaya devam diyoruz ve lahmacunumuzu fırına gönderiyoruz.
Çok. Evet.
Evet arkadaşlar, lahmacunlarımız pişti. Gayet güzel oldu. Yumuşacık. Görüyorsunuz. Çok güzel oldular. Burada soğanımızı hazırladık biz. Sumak kattık içine. İsterseniz siz sade de yapabilirsiniz. Limonumuz, domatesimiz ve maydanozumuz. Şimdi annem güzelce sarsın. Şimdi ekran karşısında annem sizler için saracak bir tanesini. Nasıl yumuşak olduğunu göstereceğiz. Görüyorsunuz altı üstü gayet güzel oldu. Evet, yumuşacık. Onu ben biraz pişirirken parmağımı geçirdim. <laughs> Öyle oldu. Şöyle göstereyim sizlere de. Evet. Gayet güzel yumuşacık lahmacunlarımız. Evet anne. Şimdi soğanımızı koyuyoruz. Siz dilerseniz sumak atmayabilirsiniz. Biz sumaklı tercih ettik. Evet, domateslerimiz de geldi. Evet, maydanozumuz. Gayet güzel oldu. Şiddetle tavsiye ediyorum. Efsane bir lezzet oldu.
Limonumuzu da sıkalım. Birazcık tuz atalım.
Evet, tuzumuzu da koyduk. Şimdi annem güzelce katlasın. Gayet güzel bir lahmacunumuz oldu.
Evet.
Evet arkadaşlar, bizden şimdilik bu kadar. Bizlere afiyet olsun. Denerseniz sizlere de afiyet olsun. Kolay gelsin. Annemin ellerine sağlık. Sizlerin de elinize sağlık. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Unutmayalım arkadaşlar, videoyu izleyince beğeni yapmayı, abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın. Başka videoda görüşürüz.